Ben önce izleyenlerimize sizden kısa bir e, özgeçmiş anlamında bahsetmek istiyorum, tanıyalım diye. E, neredeyse yirmi yıl kadar önce bu serüven sanki başlıyor kişisel sergiyle beraber. Hemen ardından iki bin on dörtte Ambalaj Tasarım nokta com'u açıyorsunuz. E, grafik tasarımı bu ilgi, güçlü deneyimler sizi bir anda grafik tasarım dergisi kurucularından biri yapıyor ve adımlar hızlanarak devam ediyor. Tarihe olan ilgisi çok büyük hocamızın. Bu sevda grafik tasarımla beraber birleştiğinde ortaya tabii çok birbirinden güzel işler çıkmış. Türkçe Tipografi Topluluğu, Tasa Platform Kolektifi e, gibi oluşumların da kurucuları arasında yer alıyorsunuz.
Evet.
Birçok serginin de küratörlüğünü üstleniyor hocamız. Birçoğu da İstanbul'da yer almış. Baba Ali'nin kapak ressamları, Firuz Aşkın doksan yaşında, Sait Maden'in simgeleri, Gözlerle Konuşmak, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e bilginin görselleştirilmesi. İzmir'de fuarın ressamları var. İzmir Fuarı'nın tarihinde grafik tasarımın izleri olarak gerçekleşmiş başlıkta. Ah Kardeşim, Selanik İzmir sergisi var. İncelikler Tarihi Gülten Akın ve yine Erbil Tuşalp Kütüphanesi var. Ama tüm bunların dışında bir de hocamızın ayrıca e, yazma çalışmaları var. İstanbul'un yüz grafik tasarımcısı ve illüstratörü, Manzaram İzmir ve son olarak da şimdi çok yakında on dokuzuncu yüzyıl İzmir'inde ressam Boğos Tatikyan ve Tatikyan Matbaası kitaplarında yazarı hocamız.
Evet. Evet.
Pek çok yayın ve böyle etkinliğe de zaten hem ister yayın kurulunda hem bilimsel kurullarında da hocayı görüyoruz. Hocam yani gördüğümüz kadarıyla gerçekten grafik tasarım bir yanda, tarihi bir yanda e, inanılmaz bir ilgi, derin bir e, bilgi dağarcığı ve onların arşivlenmesi alanda çok büyük bir emek var gerçekten. Ve bu ilgi, bu derin bilgi, deneyimler de bu müzenin oluşumuna vesile olmuş.
Evet.
İlk soruyu ben şöyle de hocam, bu proje nasıl doğdu? Nedir bu e, bayrak bilimi?
Evet. Ee, görsel kültür tarihi, basılı kültür tarihi üzerine çalışırken tarih yazımında esas olan ana öğeyi keşfetmeyi, anlamaya çalışıyordum. Sürekliliği olan bir görsel taşıyıcı bulmam gerekiyordu. Çünkü amacım Orta Asya'dan günümüze, Akdeniz coğrafyasına kadar takip edebileceğim bir görsel öğe bulmaktı. Bunun ne olacağı ile ilgili arayışım sürerken e, fark ettim ki Göktürklerden, Orta Asya'daki Türk kavimlerinden itibaren biz Ay Yıldız'a karşı bir sembolik bağ kurmuşuz ve onu o coğrafyadan bu coğrafyaya da taşımışız.
Evet.
E, bu coğrafyayı çektiğimiz zaman e, Bizans'ın da Akdeniz'deki diğer milletlerin de aynı simgesel e, yaklaşımı gösterdiklerini fark ettim ve Ay Yıldız'a bir e, sembolik yaklaşım dolayısıyla ilgim oluşmaya başladı. Aslında bunu ben bir grafik tasarım tarihçisi olarak yapıyordum. Yani bir Bayrak Müzesi hedefiyle yapmamıştım. Ve e, o izle peşinde ilerlerken gördüm ki Türkiye'nin bir bayrak müzesi yok.
Hı hı.
Yani ama hemen hemen bütün büyük devletlerin Ulusal Bayrak Müzesi, National Flag Museum'ları olur.
Hı hı.
Hatta Azerbaycan e, Ulusal Bayrak Müzesi Guinness Rekorlar kitabına en büyük bayrak direğiyle girmiştir. Cumhurbaşkanlığı nezdinde temsil edilir. Çok önemli büyük bir müzeleri var.
Hı hı.
Bunları gördükçe ya Türkiye'de nasıl olmaz diye sormaya başladım kendime. Bu bayrak meselesi çok ilgimi çekmeye başladı. Başka keşiflerim de oldu. Mesela Sulh Perisi karakteri, yani bayrak kıyafeti giymiş bir kadın figürü var. E, Cumhuriyeti temsil eden Meşrutiyet'ten itibaren falan. Bunlar ilginç konular olmaya başladı ve bayrak gözümde çok daha anlamlı, yani elbette ki hepimiz için çok değerli, vazgeçilmez, yani bizi biz yapan ana öğe ama bunun ötesinde anlamlı ve derinliği olan e, farklı bilimsel açılardan incelendiğinde farklı söylemler geliştirecek bir güce sahip olduğunu anlayınca bir akademisyen olarak bu konuya daha fazla eğilmem gerektiğini anladım bu eksikliği de görünce. Ve e, tüm bu çabanın devamında bir koleksiyoncu olarak da bayrak koleksiyonu yapmaya başladım. Bayrak koleksiyonu, evet tabii tabii bayrak, yani en büyük koleksiyonu bayrak koleksiyonu hatta.
Kendiniz önce böyle bir şeyle başladınız. Hı hı. Hı hı.
Ee, bir yandan akademik olarak araştırıyorum, bir yandan da malzeme topluyorum. Bu malzemeleri topladıkça, yani antika değeri olan efemera belgesi olarak işlev görecek, tarih anlatımında kaynak dökümü olarak kullanabilecek belgeleri topladıkça bunların bir müze çatısı altında değerlendirilmesi gerektiğini düşünmeye başladım. Yani bir Türkiye'nin Ulusal Bayrak Müzesi açılması gerekiyor diye. Yaklaşık on yıl kadar bu mücadeleyi verdim. Mücadele diyorum çünkü çok kapıyı çaldım. Yani birçok yerel yönetim, akademik kurum, devlet kurumu çok kapı çaldı. on beş Temmuz'dan sonra bir ilgi oldu ama o da bir yere varmadı. Nihayetinde Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Nükhet Hotar hocamızla bu e, düşüncemi aktardım. Kendisine bir sunum yaptım. Hocamız çok büyük ilgi gösterdi. E, bütün imkanları seferber etti. Ve bunları gerçekten abartmıyorum. Yani o on yıllık mücadelenin sonunda hocamızın e, bize gösterdiği destek çok büyüktü.
Hı hı.
Ve Eylül Köşkü'nün bu amaçla kullanılması için e, yine bize bir mekan göstererek, biz dediğim dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümünden oradaki araştırma görevlisi arkadaşlarım, hoca arkadaşlarımın ve dekanım Profesör Doktor Yakup Öztan'ın e, oluşturduğumuz bir ekiple biz bunu yapıyorduk.
Hı hı.
Hocamızın, rektör hocamızın oluru, izni, e, idaresi ve iradesiyle Eylül Köşkü, müzemizin e, şu an içinde bulunduğumuz binasını müze yapma amacıyla
Burası uygun olduğu için mi yoksa Eylül Köşkü'nün böyle özellikle çekil- seçilmesinin bir yani özel bir nedeni var mı?
o dönemde burası boştu. Daha önce birçok İşlev dolayısıyla üniversitemiz bu binayı kullanmış, işte dekanlık olmuş, öğrenci işleri olmuş, çok daha önceleri meslek yüksekokulu olmuş, sosyal tesis, en son sosyal tesis olarak işlev görmüş ama biz geçmeden bir yıl önce kadar e, boşaltılmış bir başka amaçla kullanılmış.
Hı hı. Hı.
Çok da talibi varmış. Hocamız bayrak müzesi olması, yani tarihsel bir binanın, tarihe sahip olan eski bir binanın bir müze için daha uygun olacağını takdir ettiği için bize bu binayı verdi ve biz de e, hafif restorasyon projesiyle altyapısını güçlendirerek elektrik donanımını e, işte bir müzenin sahip olması gereken donanımına kavuşturarak yapı işlerinin rektörlüğümüzün desteğiyle müzeyi açmaya hazır hale getirdik. O iki aylık süre, süre içerisinde, yani müzenin açılma kararıyla açıldığı tarih olan dokuz Eylül iki bin yirmi tarihine kadar geçen iki aylık süre içerisinde binanın müzeye hazır hale getirilmesi ve müzeoloji açısından bir bayrak müzesi kurmak için gerekenleri e, rektörlük, Güzel Sanatlar Fakültesi işbirliği sonucunda mümkün hale geldi.
Hı hı. Evet, söyleşiden önce de gezdik sevgili e, Müjde Hanım.
Evet.
Güzel ev sahipliğinizde gerçekten sanki köşk müze olmak için duruyormuş gibiydi.
Sağ olun.
Ya da sizin emeklerinizle böyle çok güzel bir e, salonlarıyla müze haline şekillenmiş.
Evet, evet.
Çok da müthiş bir içerik var. Az önce mesela söylediniz ya koleksiyonlardan, yani şahsi koleksiyonlar ya da bu koleksiyonlara destek veren, yani bu içerik nasıl oluştu?
Evet.
Bu, o kadar zengin ve güzel bir içerik var ki.
Evet, yani ben on yıl bu projeye kafa yorunca iki ayda açmak aslında çok e, inanılmaz değildi benim için. Yani belki çok şeydi, e, yani iki ay içerisinde çok büyük bir şey başardık ama zaten bunun bir on yıllık hazırlık süreci vardı. Bunun içerisinde koleksiyon arayışı da vardı. Yani bir gün bir müze kurulursa bu malzeme nereden temin edilir sorusunu ben uzun süredir arıyordum.
Hı hı.
Bunu kolaylaştırmak için kendim koleksiyoncu olarak e, bir çalışma yapıyordum ama yeterli olmayacağını bildiğim için daha büyük koleksiyoncuların da desteğini arıyordum. Onlardan biri de Haluk Perk Beyefendi. Haluk Perk avukat aslında. Kendi müzesi var. Haluk Perk Müzesi, Haluk Perk Vakfı. Çok büyük bir gönlü olan, çok büyük bir özveriyle Türkiye'nin bir yere gelmesi açısından kendi, evet, Türkiye'nin önemli koleksiyoncularından biri.
Hı. Ha, önemli koleksiyonerlerimizden Haluk Berk. Anladım.
Haluk Perk Beyefendi benim bir tanışıklığım yoktu. Birbirimizi tanıyorduk ama yüz yüze hiçbir tanışıklığımız olmamıştı.
Hı hı.
E, müzeyi kuracağımız bilgisini kendisine verdiğimde yine hiç sorgulamadan, e, yine büyük bir özveriyle, e, cömertlikle, çünkü daha önce de bu şekilde birçok müzeye destek verdiğini biliyordum beyefendinin.
Bağışlandı. Hı hı. Hı hı.
Bu müzede de bize büyük bir destek verdi. Üniversite için elinden geleni yaptı. Ee, ve bizim üniversitemizin işte ulaşım araçlarıyla biz onun İstanbul'daki müzesine giderek İki kamyon malzeme getirdik. Yani çok gerçekten hakkını vermek lazım Haluk Bey'in.
Evet. Yo, gerçekten müthiş bir içeriği var. Evet.
E, büyük bir yüce gönüllülük gösterdi. E, Sayın Rektörümüz Nükhet Hotar hocamız ve Haluk Bey'in e, diyaloglarının güzel gelişmesi de bu süreci daha hızlandırdı.
Hı hı. Müthiş bir içerik var gerçekten. Siz de onları çok güzel kategorize etmişsiniz.
Evet.
Ee, bize biraz böyle salondan, içeriklerinden, biraz plandan hani bahseder misiniz?
Tabii. Evet, yani geçen süre içerisinde Haluk Perk Beyefendi'nin koleksiyonunun yanı sıra e, bizim üniversiteden hocalarımızın da katkıları oldu. Yani başta rektör hocamızın e, armağan ettiği kahramanlık madalyaları, işte Yakup hocamızın evet içeriye katkıları, yani birçok üniversiteden, birçok fakülte, pardon, birçok fakülteden hocalarımız aslında e, müzenin açıldığını duyduktan sonra ya bizde de bu vardı, bizde de şu vardı diye katkıda bulundular.
Hı hı. İçeriye katkılar. Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu bizi en çok mutlu eden şeylerden biri oldu. Yani üniversitenin kendi içerisinden e, hocaların bu sürece katkıda bulunmak istemeleri çok hoştu.
Yüce gönüllülük kısmı. Evet. Çok iyi.
E, evet, ziyaretçilerimizden de dönüşler oldu.
Takdire şayan. Hı hı.
Hatta hiç müzeyi gezmemiş İstanbul'dan kişilerden de dönüşler oldu. Burada bağışçılarımızın hakkını vermek ve onların müzemize yaptığı katkıları söylemek isterim özellikle. Çünkü müzeler bağışlarla var oluyorlar. Çünkü kar amacı güden kurumlar değiller.
Hı hı.
Üniversitemizin müzesi kamu hizmeti güden, ücretsiz bir müze. Bunun karşılığında da bir gelir beklentisi olmadığı için müzeyi var etmek için gerekenleri ancak üniversitenin bütçesinden sağlayabiliyorlar.
Hı hı.
Koleksiyonu da bağışlarla sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla bağışçılarımızın özverisi bizim için kutsal.
Konsept salonlar nasıl oluşturuldu burada?
Evet, o gelen konsept, genel konsept oluştuktan sonra gelen bağışlarla beraber bu genel konsepti yavaş yavaş daha iyi şekillendirmeye başladık.
Hı hı.
Yani müzeyi kurarken bir dağılım yaptık. İşte ana salonlarımız, çocuk salonumuz, ihtisas kütüphanemiz, bayrak bilim salonumuz, arşiv odamız.
Hı.
Bir genel planlamamız vardı ama koleksiyonlar geldikçe bu genel planlamayı daha uzun vadeli bir planlama şeklinde tekrar yapılandırmaya çalışıyoruz şimdi.
Evet. Yani ev, e, her bölüm ayrı ayrıydı. Bir de şu anda çekimi yapmakta olduğumuz salonda aslında, e, müzenin çocuklara ayrılmış çocuk atölye çalışmaları yapabilmeleri için hazırlanmış bir, e, detay salon.
Evet.
Gerçekten emeklerinize sağlık. Bu da öğrenince çok sevindiğim bir, e, kısım oldu.
Teşekkür ederiz. Evet, müzeyi kurarken hedeflerimizden biri engelli dostu olması, çocuk dostu olması, e, emziren anneler, çocuklar geldi mi parkta oynasın, işte başlarına bir şey gelmesin, mobilyaların uçları çarpmasın.
Evet. Evet. Hepsi için ayrı ayrı alanlar açılmış durumda.
E, bunları hep düşünerek, yani mesela şu an e, yapamadığımız e, şeylerden biri engelli dostu olmak. Bu da yine uzun vadeli hedeflerimizden biri. E, muhakkak dezavantajlı bireyleri de düşünmek zorundayız. Çünkü üniversitemiz bu hassasiyeti gösteriyor.
Biz de bunun içinde var olan bir kurum olarak bu hassasiyetini gereklerini yapmak durumundayız.
Hı hı. Evet, sadece bayrak bilimi, bayrak müzesi diyoruz, hani Türk bayrakları falan ama onun dışında bir de sizin çok güzel bir e, oluşturulmuş geçici sergi salonu da vardı.
Evet, evet.
Birden fazla kere biraz daha ayak basmayı sağlasın.
Evet, evet.
Bayrak sevgisi konseptli bir sergi de var hali hazırda şu anda.
Evet. Yani müzeye birden fazla gelmeyi sebep haline getirecek olan geçici e, sergilerle düşündük.
Hı hı.
Devam eden sergilerimizin, e, kalıcı salonlarımızın dışında e, gezici sergileri davet etmek ya da biz geçici sergiler açmak için de bir çok amaçlı salon oluşturduk.
Hı hı.
Orada şu an dediğiniz gibi bayrak sevgisi sergisi var. Önümüzdeki haftalarda açacağımız e, Türk Büyükleri illüstrasyon sergimiz olacak. E, devam eden sergilerimiz üç aylık, dört aylık periyotlarla e, farklı sergileri misafir edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Şu anda elinizde kataloğu tutuyorsunuz ya hocam, Ömer hocam.
Evet.
Amblem çalışması mesela, o da çok bizim dikkatimizi çeken bir konu. Amblem özellikle çalışır. Mesela bu yaratılırken dayanan noktaları nelerdi? Bize ondan da bahseder misiniz?
Şöyle, yani biz müze, e, üniversite olduğumuz için her şeyi düzgün yapmak zorundayız. Çünkü yani hayatın ideallerini kuran yapılar, e, uluslararası düzeyde doğruları ortaya koyan yapılar üniversitelerdir.
Hı hı.
Bu sorumlulukla yaptığımız her işi, binadaki işte atık su, engelli dostu olmak, e, müzeoloji çalışmasının doğru olması, kurumsal kimliğinin doğru olması, sosyal medyasının doğru yönetilmesi, işte mevzuata uygun olması, çalışma koşullarının insan sağlığına uygun olması vesaire her şeyi üç yüz altmış derece düşünmeye çalıştık.
Evet.
Yani üniversite olmanın sorumluluklarını yerine getirmeye çalıştık. Onlardan biri de kurumsal kimlikti. Eğer biz bu müzeyi kuracaksak bizim logomuzda, sosyal medya hesaplarımızda, yönlendirme tasarımlarımızda, kataloğumuzda, afişimizde, tabelamızda hepsinin bir bütünlük içerisinde üniversitenin aidiyetini taşıyan kimliğe sahip olması gerekiyordu. Logomuzu Selçuklu motifinden hareketle oluşturduk. Bir hilal ve yıldızı birleştirerek araştırma üyesi Ziya Can Bayar arkadaşımızın bir tasarımı.
Bir çevredeki köşeli kısımlar. Hı hı.
Ben tasarım yönetimi yaptım. Ziya Can arkadaşımız da tasarımını yaptı.
Hı hı.
Kataloğumuzu da dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde açıldığımız gün dağıttığımız bir kataloğumuz var. Bunu da üniversitemizin matbaası bastı.
Hı hı. Çok başarılı ve çok hoş olmuş gerçekten.
Üniversitemizin hocaları tasarladı. Yani üniversitemiz, evet, üniversitemizin bütün personeli gerçekten bu müzenin dört dörtlük olması için elinden geleni yaptı.
Sergiyi gezmeden önce izledik hepsini. Evet, herkes el ve emek vermiş.
Evet.
Büyük bir çaba var arkasında, bu hemen hissediliyor. Güzel İzmir'e katkısı, yani bu anlamda mesela katkısı için bir şeyler söyler misiniz? Ya da müzenin gelecek hedeflerine yönelik bir şeyler.
Evet. Ya biz e, İzmir için bir fark olduk. İzmir zaten farklı bir kent, e, öncü bir kent. O farkı, o öncülüğü güçlendiren bir kent olduk ve Türkiye'nin ilk ve tek bayrak müzesini kurduk. E, Bunun Buca'da açılması da bir fark. Çünkü genelde daha merkezde yer alan müzeler daha merkezde yer alan yapılardır. Ancak Buca müzecilik anlamında kat etmesi gereken bir yol. Bizim ana kampüslerimizden, Kent Müzesi, Kent Üniversitesi olarak ana kampüslerimizden biri burada, Dokuzçeşmeler yerleşkesi.
Hı hı.
Bu yerleşkenin sahip olduğu bir tarihi yapının bu amaçla kullanılması, bu yapıyı tekrar kente kazandırmak, Buca'da böyle bir müzeyi açmak, İzmir'de böyle bir müzeyi açmak zaten başlı başına bir fark.
Hı.
Kente bu anlamda İzmir'in on dokuzuncu özel müzesini kazandırarak, Türkiye'de ilk ve tek bayrak müzesini kazandırarak bir gururu hep beraber paylaştık.
Ne kadar gururlansanız az gerçekten. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Ya her şey böyle bir hayal etmeyle başlamış. O hayal bir projeye dönmüş.
Evet.
Projeye el ve yürek verenler olmuş.
Proje dediniz, evet.
Topluma kazandırılmış.
Yani biz bunu bilimsel araştırma projesiyle yaptık. Bu müzeyi bilimsel araştırma projesiyle üniversitemizin bilimsel araştırma projesi, altyapı projesi olarak geliştirdik.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla buradaki her e, sahip olunan nesne, evet, her sahip olunan nesne de bir e, araştırma projesinin bilimsel çıktısıdır.
Mü-, şey, bilim, müzenin oluşturulmasında. Hı hı.
Bu anlamda da baktığınızda akademik bir faaliyet yürüttük aslında.
Evet. Böyle bir akademik faaliyetinde ürünün doğuşu.
Evet, evet. Yani veksilolojiden belki biraz bahsetmek gerekiyor bu noktada.
Evet, salonlardan birinde çünkü biz veksiloloji olarak yeni bir terime yürüdük ya da terimle karşılaştık.
Evet, evet. Evet.
Evet, onu da de söylemeden geçmeyelim.
Ee, biz müzemizi kurarken adını Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzesi olarak kurduk. Çünkü veksiloloji bir bilim kurulu olarak bizim e, faaliyet yürütmemiz gereken bir alandı.
Hı hı.
E, dünyada veksiloloji alanında özellikle Kuzey Amerika e, kentlerinde e, akademik yayınlar çıkıyor. Sürekli makaleler, sempozyumlar, etkinlikler yapılıyor. E, dediğim gibi başta da söylediğim gibi Azerbaycan'da ya da işte Avrupa kentlerinde bu alanda e, ürün veren akademisyenlerimiz var.
Hı hı.
Dünya çapında e, meslektaşlarımız var. Ama Türkiye'de yok. Yani veksiloloji anlamında, bayrak bilim anlamında henüz bir bilimsel çalışma yapılmamış. Biz bu anlamda da üniversite olarak bir ilki gerçekleştirdik ve bayrak bilim anlamına gelen veksilolojiyi bir bilimsel platforma kavuşturduk.
Hı hı. Hı hı.
Hedeflerimizden biri de uzun vadeli hedeflerimizden biri de bir kongreyle Bayrak Bilim Kongresi yapmak ve e, ulusal ve uluslararası düzeyde bir bilimsel bayrak tarihi çalışmasına da ev sahipliği yapmak.
Hı.
Veksilolojiden bahsetmişken veksilografiden de bahsetmek gerekiyor.
Hı hı.
Zaten benim bir grafik tasarım tarihçisi olarak, yani hem grafik bilgisine sahip hem de görsel kültür tarihi bilgisine sahip bir akademisyen olarak asıl var olduğum nokta veksilografi. Veksilografi de bayrak tasarlanmış en güçlü sembollerden biri olarak kabul ediliyor. Aslında bir tasarım, yani bir tasarım nesnesi, formu, rengi, şekli, yapısı ve e, Arkasından milyonları, on milyonları sürükleyecek derecede çok güçlü bir tasarım öğesi.
Aslında evet.
Veksilografi de bayrak tasarım alanı. Veksiloloji bayrak bilim tarihi, veksilografi bayrak tasarımı. Yani biz bir yeni bayrak tasarımı, mesela yeni kurulan bir kent ya da bayrak değiştiren kent diyorum, özür dilerim, ülke ya da bayrak değiştiren bir ülke olduğunda veksilografi alanında uzman kişilerden yararlanıyor. Yani bu bilgiye sahip grafik tasarımcılardan yararlanıyor. Ee, ve bunu denetleyen, bunun kriterlerini belirleyen alanda veksiloloji oluyor.
<laughs> Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Bizim için de yeni bir terminolojiydi. Onunla da e, bizi tanıştırdınız. Teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun.
Çok güzel sohbet, çok teşekkür ederiz. E, bir çarşamba etkinliğine konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
E, bugün Bayrak Bilim ve Türk Bayrakları Müzesi ve dolayısıyla sizinle de e, Ömer Hocam karşılaştık. Bu müze şu anda üniversitemiz, Dokuz Eylül Üniversitemiz Dokuz Çeşmeler Yerleşkesi'nde Eylül Köşkü'nde hayat buldu. E, hayal kuranlar, el verenler, emek verenler ve yürekleri sağ olsun. E, tüm izleyiciler için de gezin, görün diyoruz. Burada müzemiz. E, hepinize sevgiyle sarılıyoruz. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz Ömer Hocam.
Biz teşekkür ederiz. Müzemize bekliyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler.